Ben on yıldır ata binmiyorum. Rahatsızlığımdan dolayı şu anda iki yıldır tedavi görüyorum.
E, yarın nasıl oynayacaksınız cırda?
Vallahi bilmiyorum, kaşınıp duruyor bizim oğlan. Yarın deleceğim onu.
Dost gibi mi düşman yoksa amcaoğlu diye birbirinize kıyakçılık mı geçtiniz yoksa?
Biz kıyak geçmeyiz hiçbir zaman. Yarın
Atın üstünde amcaoğlu amcaoğlu tanımam ben.
Meşeler ayrılmış kökten budaktan. Güzel sevmişim dilden dudaktan. Kaşıkçının torunları korkmaz çomaktan. Bu atın üstüne oynadıkları zaman karşıdan gelen çomağın yarıldığı zaman tuz basan, e, bindiği zaman indiği zaman ayağında veyahut da sırtında yarası olan gibi şeyler hissettirmeyen insanlardır. Kaşıkçının torunları budur. Yani küçüğünden büyüğüne hepsi saygı çerçevesinde gelen misafirlerine, e, gittikleri yörelerde hep kendilerinden bahsettiren, andıran insan yani şeylerdir. Kaşıkçının torunları dediğin zaman istediğin Balıkesir'in yörelerine de git sen aynı şekilde. Akhisar'ın bütün köylerine de git. Sor kimdir diye. Siz hemen Kaşıkçının torunları dedikleri zaman ilk akla gelecek şey attır.
Düğün için davet alan atçılar, düğünün ikinci günü akşamüstü köye gelirler. Köy meydanında civar köylerden gelen konuk atçıları, ev sahibi atçılar davul zurna eşliğinde karşılar. Ertesi gün oynanacak olan cirit ve değnek için akşam değneği adı verilen hazırlık oyunu oynanır. Düğünde bayraktara, damadın arkadaşlarına, gelecek olan atçılara, cirit ve değnek oyununda görev alan kişilere dağıtılmak üzere damadın annesi ve akrabaları tarafından oyalı bezler yapılır.
Bunlar çeyiz mi, dağıtılacak mı?
Bunlar dağıtılıyor. Bunlar Kadir'in asker arkadaşlarının işte.
Hı.
Bunlar da atlara verkez. Bunlar da hakem eğitim konuşma yapanlar kişilerin olmak.
At yirmi yirmi beş tane var diyorlar ama bir de yetmezse onlar.
Yeter yetmezse var yemeni ya onlardan bile veririz. Onlar işte Kadir'in arkadaşlarının, ondan sonra bayraktarların, akrabaların işte komple böyle akrabaların bunlar.
Hmm, bay.
Bayağı da var. Hepsi de güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Allah geçim versin.
Sağ ol.
Sındırgı'dan gelen arkadaşlar Salih dayının oraya bağlanacak.
Tamam.
Ee, Hampaşa'dan gelen arkadaş Deli Metal'in oraya bağlanacak. Kocakağan'dan gelen Hacıoğlu Mustafa'nın oraya bağlanacak.
Tamam.
Ee, konakları da atları bağladığı ev.
Tamam.
Ee, amcaoğlu damlarına bağla ona göre.
Tamam.
Ondan sonra gidelim yemek yiyelim.
onları...
Tamam mıdır arkadaşlar?
Tamam, Ben götüreyim onları o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar beni takip edin istiyorsanız. Ben
Geç kardeşim sen öne.
Tamam.
Tamamdır.
Düğün sahibinin belirlediği konaklara yerleşen atçılar, yeni yetişenlere öğütler verilen, başlarından geçen olayların anlatıldığı veya anıların paylaşıldığı dost meclisi kurarlar.
E, yarın nasıl oynayacaksınız cırda?
Vallahi bilmiyorum, kaşınıp duruyor bizim oğlan. Yarın
Dost gibi mi düşman yoksa amcaoğlu birbirinize kıyakçılık mı geçtiniz yoksa?
Biz kıyak geçmeyiz hiçbir zaman. Yarın
Atın üstünde amcaoğlu amcaoğlu tanımam ben.
Yarın düşmanım o.
Ya babasını tanımıyor adam. Ne biçim atıyor babasını?
Biz abi biz bindik mi acımayız kimseye. Biz e, oğlanla baba oynadık mı sana ki millet düşmanla oynuyor.
Tabii tabii.
Milletin eğer bu şeyi sevecekse.
Onlar benim yeğenlerim. Şu andaki durumları çok iyi. Yani ikisini de severim. İkisi de şey değil. Ee, değnek oynama çıktıkları zaman zevk alıyoruz yani. Kendi açımızdan. Bu bunlar bizim neslimizi yetiştirdi, geçiştirdiği için. Yani ne, bizimden sonrakileri yetiştirebilecek insanlar onlar.
Oğlum daha bitiremedin mi?
Bitirdim baba.
Hadi bunu al git ve sındırgılılara. Bakalım bunlar bize ne gönderecek? Biliyorlarmış mı eski düzeni, bilmiyorlarmış mı?
Tamam, ben bir de bunun yanında su
Git, çıkarken, çıkarken te oradan sen iki tane de zeytin al. Anladın mı? O zeytinleri de bir galı kağıdı içine koy. Diye bunu akşamdan yutun. Cennet damıdır midenizde bulunsun diye.
Tamam.
Yarın ölürler ölürler.
Ölürler ölürler, onlarla uğraşmayalım. İmansız Kur'ansız giderler.
Ölece kursağına bulunsun.
İmansız Kur'ansız giderler. Sen git bir gel hadi.
Tamam ben
Bir bakalım ne yapacaklar? Biz beş dakika on dakikada oturan.
Tamam.
Bilmedikleri için yani gelen e, misafirlere, gelen arkadaşlarına e, nasıl davranılacağını, e, nasıl e, hitap edileceğini ki onlar da gittikleri yerde nasıl karşılanacağını, bu tür şeyleri hep e, yeni yetişen satılmış olsun, Raşit olsun, biz bunları hep aşılıyoruz ki gittikleri yerde şey görmesinler. Yani biz büyüklerin çevremiz çok olduğu için, hatırı sayılan şey olduğumuz için gittikleri yerde de bunlar da aynı şekilde karşılansın diye akşamdan öğüt veriyoruz çocuklara.
Can zeytinleri hazırladı. Şimdi ise Sındırgı'dan gelen misafirlere zeytinleri vermeye gidiyor. Sındırgılı atçılara yazdığı notta ise, "Ey arkadaşlar! Ova köyünden çıkıp geldiniz dağ köyüne. Yarın meydanda kendinizi kollayın. Burası Sındırgı değil, Esece" yazmaktadır.
Evet değerli misafirlerimiz, eğlencemize devam ediyoruz. Esece köyümüzün atçıları ve tüm çevre köylerden gelen atçılarımızı oyun pistine davet ediyoruz.
Düğünün ikinci günü yapılan kına gecesinde atçılara ayrılan özel bölümde yöreye özgü Köroğlu ve Harmandalı oyunu oynanır. Düğünün üçüncü günü sabahı bayraktar, davulcu ve zurnacı köyün sokaklarında gezerek hem köylüyü cirit ve değnek oyununa davet eder hem de atçıları konaklarından toplar. Can atını cirit için hazırlamaya başladı. Köy meydanında ise insanlar yavaş yavaş toplanıyor. Cirit oyunu için son tur tamamlandı. Atçılar başlangıç noktasına geri dönüyor. Bayraktar ve damadın arkadaşları ise değnek oyunu için meydanı hazırlamaya başladılar. Değnek urganı hazırlandı. Hakem heyeti de yerini aldı. Hakem heyetinde yer alan kişilerse eski atçılardır. Onların görevi atçıların attığı değneğin takibini yapmak ve oyunun kazananını belirlemektir.
Oyun son değneğin atılmasıyla bitti. Şimdi ise hakem heyeti birinciyi açıklayacak.
Yani binsem içimdeki bütün şeylerin gideceğini hissediyorum yani. Hastalıklarımın. Çünkü biz e, çekirdekten ben e, yedi sekiz yaşından beri e, atın üstüne binen bir insanım. Yani şöyle binsem şöyle köyün meydanından şöyle kendi atım. Tabii eskisi atım olsa daha bir ki tabii ki şey olacak. Yani e, duygulanmamak hiçbir şey elde değil. Yani güzel bir şeydi.
Ama baş şeyleri oku. Bas. Birincileri oku bir bakalım.
Raşit Bilge. Raşit. Alkış. Satılmış Bilge. Yürü. Antalyalı.
Meşeler ayrılmış kökten budaktan, kökten budaktan, güzel sevişim gülden dudaktan, gülden dudaktan, kaşıkçının torunları korkma çomaktan, korkma çomaktan, elma gözlü sırma saçlı atım benim, atım benim.